Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda sizlerle beraber bir köyü ışınlama oynayacağız. Yapacağız. Arkadaşlar, Neve basıyoruz arkadaşlar. Advanced'a basıyoruz arkadaşlar. C'de basıyoruz arkadaşlar. Önce basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar köye ışınlandık. Direktman. Köylüler filan da var arkadaşlar. Dört demir. Bir de yer. Arkadaşlar tapınak burada da. Arkadaşlar düştüm. Kanala like, like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Böyle tür videoların gelmesi için yirmi beş like yeter.